Elvin Zelal, sen hangi oyun parkına geldin anneciğim? Evet. Elvin Zelal küçük kaydıraktan kaymak istiyor. Yavaş anneciğim, yavaş. Bak abla da sana gösteriyor, gördün mü? Öyle kayamazsın ama. Senin kaydırağın daha büyük. Bak bu toplara binmek ister misin? Gel toplara bin, gel. Gel toplara bin. Zıp zıpa geldi Elvin Zelal. Anneciğim yere düştün. Zelal. İstemiyor musun? Aa, neden kızdın? Gel hadi çık buradan. Bu da sönmüş. Hiç zıplanmıyor burada ya. Ama Zelal ben oraya gelemiyorum. Gelemiyorum. Çıkabilecek misin? Hadi çık bakalım orada fileden. Yavaş anneciğim. Ha gayret Elvin Zelal, tamam. Komşu komşu. Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
Kime?
İnci boncuk mu getirdi? Kime kime getirdi? Sana bana. Peki başka kime getirdi? Elvin Zelal. Anneciğim. Hayır, ters binme, ters binemezsin. Gel ben sana yardım edeyim. Gel bak böyle bin, gel. Gel tutayım sana, pembe mi tutayım? Tuttum. Ön tarafa geç, ön tarafa geç. Hayır öyle değil, şuraya bin, şuraya. Zelal buraya. Bin anneciğim. Aferin. Tamam. Hadi ben seni döndürüyorum. Otur, otur, otur. Ama Zelal öyle olmaz ki anneciğim. Sen hemen binip iniyorsun. Hadi tırtıldan geç. Gel bu tırtıldan geç, gel. Zelal. Gel tırtıldan geç. Hadi sana merhaba yapayım mı? Gel buraya gel. Elvin Zelal hiç söz dinlemiyorsun anneciğim. Hiç söz dinlemiyorsun. Orada kaybolacaksın biliyor musun? Çıkamayacaksın. Yolunu nasıl bulacaksın bir daha? Bulabilecek misin? Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun? Zorlu parkurlardan mı geçtin sen? Merhaba. Elvin Zelal neredesin? Merhaba. Bak ben sana söyledim, yolunu kaybettin değil mi? Hadi bul bakalım. Bak şuradan Zelal, şuradan geleceksin anneciğim. Oradan kay, kaykaydan kayacaksın, tamam mı? O mor kaykaydan kay. Evet oradan, evet oradan Zelal. Buradan, buradan anneciğim. Elvin Zelal.
Oradan mı kaydın? Evet. Bak çıkabilirsin şimdi. Tamam. Elvin Zelal kaybolmuştu. Yolunu buldu. Hadi gel, nereye gideceksin şimdi? Oyun parkı senin. Hiç kimse kalmadı. Oturacak mısın onda? Ama sen taşıyamazsın onu. Ne yapacaksın? İstemiyor musun? Bak burada Legolar var, gördün mü? Hadi bin bakalım ata. Bin bakalım. Elvin Zelal yine her zamanki gibi çizim yapmayı istiyor. Bak kırmızı kalem var, gördün mü anneciğim? Hadi al. Böyle açayım sana. Güzel bir resim boyayabilirsin. İstemiyor musun? Ne yapacaksın sen? Ama bu oyun parkını hep kırmışlar Elvin Zelal ya. Görüyor musun yaramaz çocukları? Bütün oyuncakları dağıtmışlar. Bütün her şeyi kırmışlar. Değil mi anneciğim? Bir daha bu oyun parkına gelmeyelim. Hadi arkadaşlar hoşça kalın yap.
Anne hayır.